Selam.
Selam.
<laughs> Evet, bugün partiden kareler çekmeye çalışacağız. Ama bugünkü amacımız kendimizi unutmak olduğu için bu kısmı başarabilecek miyiz bilmiyorum.
Sarhoş olmak. <laughs> Belki video çekeme, çekemeyebilir.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlarımı tembihledim, dedim ki telefonumu gördüğünüz anda yan çevirip video çekin. Ama umarım yaparlar.
Evet, yan çevirin.
Ay, telefon çok titriyor. Umarım yaparlar ve o e, partiden kareleri görmek size de nasip olur.
<laughs> Evet, kesinlikle görmelisiniz.
<laughs> Evet, çok eğlenceli oluyor ya.
Ama şu an parti hazırlığında değiliz.
Evet.
Ee, burada yerel bir pazar varmış ve çok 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 ünlü. Herkesin geldiği. Şu an oraya gidiyoruz. Sonrasında e, pesto soslu makarna yiyeceğiz. Tabii önce kruvasan ve kafe. Sonrasında makarna. Sonrasında bizim İtalyan guys'larla <laughs> bara gideceğiz.
<laughs>
<laughs> Sonrasında ise parti.
İtalyanlar. Yes, yes, yes. Bu arada ben şeyi unuttum. Ee, hoca bize şey öğretmişti demedim. Beş tanesi dört euroya olmaz mı demeyi Portekizce olarak hatırlamıyorum.
Dört. Evet evet.
Sen hatırlıyor musun?
Yok.
Ben hatırlamıyorum. Nasıl diyeceğiz?
Şeyi demeyi öğretti bir de. Bu çok fazla. Biraz indirim yapın.
Evet.
Onu demeyi öğretti bize.
<laughs> Ay, hatırlamıyorum. Neyse, çeviri kullanaraktan bunu başarabiliriz. Her şeyi ucuza alabiliriz umarım.
Evet.
Hadi pazara gidelim.
I hope. <laughs> Ben buraya geldim daha önce.
Gelmedim, ilk defa geliyorum. Evet Rüya Hanım, burası neresi anlatın.
Biga Park.
<laughs> Evet, Biga Park'tan selamlar. Biga Şehir Parkı birazcık yenilenmiş tabii ki de gördüğünüz üzere. Evet, pazar, pazarı bulduk.
Çok beğendim.
<laughs> Yes. Arkadaşlar on beş euro.
Dokuzla çarpın.
Evet, iç çamaşırlarının üç tanesi beş euroya ama hala çarpınca bence pahalı oluyor. Ama bunun tanesi beş euro. Çok pahalı, elli liraya denk geliyor, ağlayacağım şimdi.
Bunu giyerseniz götünüz büyüyor.
Aa evet. elli liraya götürmek istedim. <laughs> Cute. <laughs>
I want a child.
Evet, her şey bir euro. Çok mutluyum.
Wow.
Bir söyleyemedim. bir euro şu anda buraya dalmak istiyorum. Yani normalde asla böyle dalamıyorum. Hiçbir şey bulamıyorum ama şu an şunu çok beğendim. Bunun bedenini bulmaya çalışacağım. Evet. Böyle etleri, şeyleri neden dışarıda satıyorlar pazarda? Şey bulduk. Her şey üç buçuk euro ve güzel şeyler var gibi duruyor. Hazırız. Hava bir garip, böyle yağmur falan atıştırıyor arada ve Hint fakiri gibi geziyorum. Poşetimi çantama bağladım resmen. Yarım saat ya da bir saattir pazardayız. <laughs> Ve asla bitmiyor pazar. Zaten nereden?
Bunları aldık.
Daha şuradan girdik. Bakın şu taraftan girdik. Daha ortasına gelemedik pazarın. Daha başlardayız.
Evet.
Hola.
Evet, sonunda bitirdik gibi bir şey. Bu son sokak. Bakmamız gereken. Bitti, bitti, pazar bitti. Şu anda çok mutluyum çünkü ben kahvaltı falan yapmadım. Dersim vardı normalde saat dokuzda ama yokmuş. <laughs> Ondan dolayı öyle uyandım, hazırlandım ve pazara geldik. Şu an saat kaç bilmiyorum. Rüya saat kaç baksana bir.
Bir buçuk.
Bir buçuk ve şu anda yapmamız gerekenler gidip cin alıp bir şeyler alıp yanına. Aa, şu ayakkabı rengi çok güzel duruyor. Bir şeyler alıp akşam için hazırlanmak. Çünkü bugün e, yarını, <laughs> bugün pardon geceyi hatırlamak istemiyoruz.
Never.
<laughs> Unutalım her şeyi.
Never.
<laughs> Ve bilirsiniz ben bunu çok severim. Buradan arkadaşlarıma selamlar. En büyük hayalim, en büyük sevdamdır. Biz çıkışı geçmedik mi? Şuradan çıkalım işte. Niye geri gidiyoruz ki?
Ne?
Şuradan çıkış.
International Office'e gideceğiz.
Tamam, şuradan yürüyelim. Sokaktan.
Gel hadi. Hadi gel. Hadi gel.
Evet, önce gidip e, okul kartımızı alacağız. Okul kartımız varmış. Bir şeyler alırken indirim sağlıyormuş bu arada. Ha evet.
Ne?
Evet öyle dediler. Geçen bira içmeye gittik.
Her yere ona göstermek istiyorum.
Geçen bira içmeye gittik ve şey dediler işte kartınız var mı? Kartla alırsanız daha uygun falan filan.
Aa, o Sergio'lar falan gösterdi mi peki?
Evet. Evet evet onlar gösterdi. Bizimkileri de ondan onlar ödemişti.
Aa, wow.
Evet, öğrenci olmanın avantajı. Ay, kolum ağrıdı.
Bedava içki içmeye gidiyoruz.
Bugün pazarda birisi bize yardım etti. İngilizce biliyormuş. Ve ondan sonra Instagram'dan mesaj attı.
Evet.
Bence hiç hoş mesajlar değildi ama yani kötü bir de değil.
But it's alive.
Bilemedim. Yeah.
<laughs>
<laughs> Ve şu anda onunla <laughs> buluşmaya gidiyoruz. Çünkü diğerleri, pardon özür dilerim, diğerleri şeyde başka bara gittiler. Yağmur yağıyor. Diğerleri başka bara gittiler.
Gideriz ya.
Ve ee, şey bugün sanırım parti olmayacak. Çünkü yarın başkasının doğum günü varmış. Hani onu kutlayacağız yani.
Evet.
Evet, şu anda lafımız yarım kalmıştı. Bara gidiyoruz bakalım.
Çünkü yağmur yağıyordu ve
Evet, beremi almam gerekti. Zeynep odada kaldı, benim odada. Ona bağırdım, o camdan berem falan attı. <laughs> Ay, hava bir garip burada, böyle yağmur atıştırıyor.
evet, hiç sıcak değil.
Çok garip.
Güneş biraz var sadece, sonra sonra gidiyor.
Aynen, çok garip ve akşamları zaten soğuk ve barlarda, kafelerde e, iç kısmı oturtturmuyorlar. Dışarıda oturduğumuz için de çok üşüyoruz akşamları. O yüzden hadi bakalım barda buluşalım. Bu arada gideceğimiz yeri bilmiyoruz.
Ama gidiyoruz. <laughs>
<laughs> Buluşacağımız insanları da çok...
Ve, ve içecekler ücretsiz.
<laughs> Dedi ki ne isterseniz içebilirsiniz.
<laughs> Benden.
Ben de dedim ki okey. <laughs> Hadi bay bay.
Hey, biz şimdi bar, kafe tarzında bir yerdeyiz ve o arkadaşlarımızı bekliyoruz. <laughs> Ama burada çalışan kişi pek İngilizce bilmiyor, o yüzden çok zor oluyor yani şey yapmak. Ve yarım saat şurada gelip nerede kafe diye bulmaya çalıştık. Birilerine sorduk. Onlar dedi ki burası. <laughs> Ah.
We have Viana.
Hey, come on, just say Vienna or something.
Yo, Viana!
Cheers.
Ipek and a dream. I don't know her name in Turkish. <laughs> I'm not a kind of the shy person.
Okay.
So this is İpek and this is Ruya.
Yeah. <laughs> Ria, Ria.
And I am the dream.
Yeah. <laughs>
I'm the dream. I'm the dream from uh, İpek and Ruya.
İpek.
İpek, İpek. Jesus Christ, you have such a hard name, man.
No, it's so easy. It's just İpek.
Can I call, can I say to you, Ip Woman? Ip, do you know the the movie Ip Man?
Okay, I'm going right now.
And she's the Ip Woman.
No, just say my name.
İpek. İpek.
Samuel, you're my best.
Yeah, yeah,
Oh my God, she has such a soft voice.
No.
yeah.
Oh my God. Don't talk to me like that a lot. <laughs> I told you, you can stay if you, as long as you stay with me here in this place,
Thank you, God. Yeah. <laughs>
You know, you pass with a drink and after hours in the streets, it's kind of not normal.
you don't have to worry anything.
Scorpion whose sting will make you rich.
Pay attention now.
Pay attention now, I'll teach you how to be a bitch.
Teach you how to be bitch.
Gece gündüz peşimdeler peşimde.
Same.
İşte bu sefer yakalandık gibi bir şey oldu.
Ne hissediyorsun şu anda? No, I'm bad.
Arkadaşımızı bekliyoruz çünkü onu polisler. E, evet, sadece protokol için falan.
Aldılar. <laughs> Ama rutin kontrollermiş zaten.
Evet, bu ikinci, az önceki zaten gördünüz tabii ki de. Tamam, şimdi bizim şoförümüz gitti polise birlikte çünkü test yaptırmaları gerekiyormuş ama şoförümüzün ayık olduğundan pek emin değiliz.
Evet. <laughs> Tuvaletim var.
O yüzden testte ne çıkar bilmiyoruz ve sadece arabada bekliyoruz.
Me too.
Aslında yurdumuz çok uzak değil ama diğer kişiyle birlikte oturduğumuz için gidemedik.
We too.
Evet, sadece bekliyoruz. Ne söylemek istiyorsun bu konuda hakkında?
Altıma edeceğim. Altıma edeceğim sadece.
Ben de çünkü çok az içki içtik yani. Bunu YouTube'a koyacağım biliyorsun değil mi?
Koyabilirsin. E, tuvaletim geldi. Bu çok normal arkadaşlar.
Evet, dur. Evet, şu anda diğer çocuğu bıraktık. Arabadan çıktık ve <laughs> yurdumuza yürüyoruz.
<laughs> Çok ilginç, çok strange bir gün arkadaşlar.
<laughs> Altıma işeyeceğim. Evet, yani cidden.
Ben de. Yani ucunda gerçekten şu an.
<laughs> Ay, gülmek istemiyorum.
Mesanem patlayabilir biliyor musunuz?
Çok garip. Ay, çok garip bir gece. Yani harbiden çok garip bir gece. Bilmediğimiz insanlarla buluştuk ve polise kaldık.
Ama çok eğlenceliydi biliyor musunuz?
Evet. Çok e, eğlenceli insanlardı.
Çok samimilerdi ve çok arkadaş şansı da bize kesinlikle e, flörtöz bir şey yoktu yani.
Aynen aynen. Kesinlikle zaten e, yardımlaşarak tanıştık.
Ye ye ye.
Yani e, bize tercüman olmuştu kendisi Portekizce bildiği için.
Evet. Ve annesi ve ablası kuaförmüş.
Evet. Biz de kuaför arıyoruz.
Yes.
So, okay. Acaba ne olacak çocuğa adama?
Yeah, I'm curious.
Evet.
Now. Ve bize mesaj atmasını söyledi.
Dedik bize.
Kesinlikle çok merak ettiğimizi. Ama şu an gitmek zorunda olduğumuzu söyledik.
Evet, çünkü garip bir durum.
Bizi anlayışla karşıladı o da.
Evet.
İsterseniz gidebilirsiniz dedi.
Ay.
Bakalım ne olacak.
Evet, kolum yoruldu, o yüzden kapatıyorum.
Bye.
Ciao.
Gidelim dediğinde.
Hi.
It's my baby.
I love Hi.
So,
Selam aleyküm. Aleyküm selam.
Go, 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 go.
I'm so sorry.
No, no, not worry. One, two, three.
Hakan Çalhanoğlu.
Beer.
Wait, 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 wait.
Oh,
Yes.
Vodka, maybe black.
No, no, no. We what? Dance.
biz
Okay.
Hello, I was waiting for my...
Sure.
What?
No, no, doesn't matter.
No.
So.
Doesn't matter.
Three, two, one.
One, go! Cheers!
Şerefe.
Kurwa!
Sere, fere, kurwa,
Salute and cheers!
Okay, guys. Now we are here in the Erasmus residence and with Polish guy, my best Polish guy, Polish Mafia.
Yeah, she's right.
Yeah. He always drink black or blue or fucking color vodka and always look at look at this. I love it. <laughs>
Evet, onlar biraz sarhoş gibi duruyor.
Oh, I'm blending my face.
Evet, erkek olan.
Taki taki. Na zdrowie!
Let's love you. Oh, it's amazing, really. It's a really good man.
Down, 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 down. Be careful, my my wine, wine.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. The video and I can just. No. <laughs> Oh my god.
Good.
Really?
Fucking great.
I must try that. You're drunk.
I see your point.
I'm very good.
No, like a psycho.
Please try it and blah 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 blah
Blah blah blah. Too much talking here.
Too much talk, too much talk.
Muita garganta.
What are you talking?
Say a Turkish sentence about.
Uh, dish, dish, teşekkür, teşekkür. No, maybe I'm wrong.
He's trying to say uh, teşekkür ederim.
No, it's not possible on YouTube.
Mustache, mustache.
I want to watch that.
Sa- say something in Turkish. Come on.
Something in Turkish.
Say
İbne. Evet, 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 evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Siktir amına koyayım.
Awesome.